Bu oyunları oynadın mı?
Sana ne la?
Bugün G T A, C S iki, Valo, LoL, P U B G gibi oyunlar ilgi görürken bir nesil tarayıcı yani browser oyunlarıyla internet alemine nam salmış, gerçek hayatla sanal hayatı birbirine karıştırıyordu.
Yapma ya.
Hatta o dönem o kadar farklı bir hal almıştı ki özellikle doksan doksan beş senelerinde doğan jenerasyonun arkadaş ortamlarında rekabetler inanılmaz boyutlara ulaşmıştı.
Siktir lan.
Şimdi o oyunları hatırlayalım. Sen kaç tanesini oynadın? Videonun sonunda yorumunu bekliyorum. Travian. Bak kardeşim, bu oyunu adam gibi oynamayanın köyünü sabaha karşı biri alırdı. Ulan bir uyuyorsun gece üçte Almancı piçler senin köye yüklenmiş, sabaha taş üstünde taş bırakmamışlar. Sanırsın bana Hülagü onlar. Kanka saldırmayın tahıl basıyorum diyen kişilere mala bak mala diye dalga geçerlerdi. Knightfight. Bu oyunda saldırı almadığın gün yoktu. Bir giriyorsun herkes sırasıyla üzerindeki gümüşü sıyırmış kürdanla dişini karıştırıyor. Bir de bazı laleler saldırıp bırakıyorum kanka intikam için vurmasın değil mi muhabbetleri döndürüyordu. Ha bir de beni sal akşam dönerim diyen tiplere karşı lan beş saattir savaşıyoruz niye salalım babanın hayrına mı oynuyoruz pezevenk diye en yakın arkadaşını satanlar vardı. Darkorbit. Bak bu oyunu bedava oynayacağım diye giren adam ilk on dakikada sistemden yumruğu yerdi. Paran yoksa uzayda yaşama ihtimalin sıfır. Ulan gemiyi toplamak için üç hafta uğraşıyorsun. Bir tane keş manyağı üç saniyede gemini buhar ediyor. Bir de kanka klana girsek mi muhabbeti vardı. Ama o büyük klanlar adamı beş hafta görevde çalıştırıp en son yer kalmadı deyip atıyordu. Yavşaklar. Bitefight. Bak kanka. Bu oyunda gündüz oynayanlar yok hükmündeydi. Asıl olay gece dönmek, yani kan puanı kasmak. Sen kanka sabah bakarım diyene kadar sabah olmadan soyulup sıfıra düşüyordun. Şimdi bu oyuna giren ya vampirdi ya da kurt adam. Yani ya Drakula'sın ya Van Helsing kardeşim. Adamlar gündüz fırıncı, gece vampir modundaydı. Bizim okulun kantincisi Metin abi bile tost alırken akşam lanetli sandık açıyor muyuz diye soruyordu. Abi beş vakit namaz kılıyorsun, ne laneti? Ikariam. Şehir kurma oyunu diyorsun ama bildiğin Osmanlı memuru gibi çalışıyordun. Vergiyi yanlış toplarsan şehir isyan çıkartıyor, kütüphane basmasan bilim ilerlemiyor diye oyun seni adam yerine koymuyordu. Bir de kanka kaynak çalındı gece nöbet tutsak mı diyen manyaklar vardı. Oyunda nöbet tutar ama askerlik çağın geldi deseler bedelli kovalarlar. Seafight. Ulan kaptan olacağız diye girdik, korsan olup lanetlendik. Adamlar gemiye çöküp seni açık denizde haşlama yapıyordu. En büyük hayalin altın top atmaktı ama o da ebenin nikahına satılıyordu. Abi ben balıkçı olacağım diye giriyorsun ama bir bakmışsın dört beş korsanın arasında Cemil dur ne yapıyorsun'a dönüyor olay. Videomuzun sonuna geldik. Bu oyunlardan hangisini geçmişte oynadın veya hala oynuyorsun? Yorumlarda buluşalım. Kapat.